Ekonomi Bakanı ise Azerbaycan'la anlaşmanın ülke için bir fırsat olduğunu savundu.
Azerbaycan'ın zaferi Ermenistan'da hem siyaseti hem de sokakları karıştırdı. Daha önce erken seçim çağrısı yapan Ermenistan Cumhurbaşkanı Armen Sarkisyan, hükümeti yeniden istifaya davet etti.
Ուզում եմ շնորհավորել
Böyle büyük bir facianın yaşandığı her ülkede yalnız bir çıkar yolu vardır.
խորհրդարանը պետք է։
Buna sebep olan hükümet gitmelidir ifadelerini kullandı. Sarkisyan, erken seçime kadar geçici hükümet kurulması çağrısı yaptı. Ermenistan Ekonomi Bakanı ise savaşın ardından on Kasım'da Azerbaycan'la imzalanan anlaşmanın ülkeleri için fırsat olabileceği beklentisinde.
Ժամանակի այս հատվածի ընթացքում այստեղ մեղքը
Bakan Vahan Kerobyan, Ermenistan Devlet Televizyonu'na verdiği röportajda ülke olarak siyasi ve ekonomik yönden zor günler geçirdiklerini söyledi.
միայն են մարդիկ, ովքեր չեն եղել պատերազմի դաշտում, չեն տեսել ժամանակի այս հատվածի ընթացքում այստեղ մեղքը երեք եղբայրով եղել ենք առաջնագծերում։
Türkiye ile sınırlar kapalı, Rusya pazarlarına da çıkışımız yok diyen Kerobyan, Türkiye'nin limanları Azerbaycan'ın da pazarını Ermenistan'a açmasının gerçekleşirse kendileri için güzel fırsat olacağı yorumunu yaptı.
Այսօր եղբայր լավացավ։ Դե ես չեմ պատրաստվում շատ ուշադրություն դարձնել այն մարդկանց ասածին, ովքեր դատելու։
Başkent Erivan'da ise Dağlık Karabağ'da işgali sürdürmeye çalışırken ölen ya da kaybolan Ermeni askerlerin yakınlarının protesto gösterileri vardı. Protestocular hükümetten yakınlarının bulunmasını talep etti. Bir grup gösterici de Rusya'nın Erivan Büyükelçiliği'nde buluştu. Rus Büyükelçi'ye hitaben yazılan mektubu okuyan göstericiler yakınlarının bulunması için Rusya'dan yardım istedi.